Of, Adrian! Adrian kalksana! Partiye sadece bir saat kaldı.
Öf, tamam tamam kalktım. Peki ne giyeceğiz?
Gel bakalım. Bakalım bu yıl neler moda? İşte bu. Al bakalım Adrian, sen bu tişörtü giyeceksin.
Ne? Bunu mu? Emin misin?
Evet, bu yıl çok moda.
İyi, peki. Marinette, bu banyo terlikleri hem büyük hem de emin misin böyle mi moda artık?
Evet. Hadi hadi, çabuk olmalıyız, partiyi kaçırmayalım. Merhaba. Hoş geldin Draculaura. Geç bakalım. Teşekkürler. İyi eğlenceler.
Merhaba.
Merhaba. İsminiz neydi?
Harley Quinn.
Tamam, geçebilirsiniz. İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Merhaba. Merhaba. Sizin isminiz neydi? Flora. Bakalım. Evet. Geçebilirsiniz.
Ha, işte geldik bak ileride.
Evet. Çok güzel olduk.
Evet. Of, biraz oturacağım. Büyük terliklerle yürümek çok zor.
Merhaba, merhaba. Merhaba. İsim neydi? <laughs> Marinette ve Adrian. İsminiz var evet. Ama maalesef ki sizi içeri sokamam. Konsepte uygun değilsiniz.
Nasıl yani?
Adrian, terliklerin çıktı.
Haklısın. O çok büyükler, ne yapayım?
Maalesef bu şekilde içeri giremezsiniz.
Kesin banyo terlikleri yüzünden olmadı. Sana söyledim Marinette.
Merhaba. Hı? Marinette, Adrian. Merhaba Asela. Bizi içeri almıyorlar. Konsepte uygun değilmişiz. Yani evet. Değilsiniz.
Peki ne yapacağız? Partiye giremeyecek miyiz?
Çok az vaktimiz var. Benimle gelin.
Terliği bırakacağım ben. Yürüyemiyorum bununla. Ah, ayaklarım. Ay.
Marinette, evden gelirken senin için bu kıyafetleri aldım. Adrian, senin için hiçbir şeyim yoktu. O yüzden seninkini dolaptan bakacağız.
Tamam.
Gidip bunları hemen giyeceğim. Al bakalım Adrian, sen de bunu giy.
Tamamdır.
Tata! Nasıl olmuşum? Oo, çok yakışmış Marinette. Ama saçlarını da yapmamız gerek.
Tamam, işte böyle. Nasıl yani? Saçlarım böyle mi kalacak? Dur dur, hayır. İşim daha bitmedi. İşte şimdi oldu. Evet, böyle daha iyi. Şimdi gidebiliriz. Tamam, hadi gidelim. Geç kalmayalım.
Hey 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 hey. Ben de giyindim. Ben nasıl olmuşum peki?
Evet, sen de çok iyi olmuşsun. Hadi çabuk çabuk gidiyoruz.
Merhaba. <laughs> Şimdi peki konsepte uygun muyuz?
Evet, bu sefer gayet uygunsunuz. Çok şık olmuşsunuz. Girebilirsiniz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Ah Sela, sen girmiyor musun? Gireceğim, bir dakika. Önce bir şey söylemem gerekiyor. Siz de sorun yaşamamak için gideceğiniz yere uygun giyinin. Görüşürüz. Frankie, nasılsın? Marinette, hala hazırlanmadın mı sen? Ne için hazırlanacaktım Asuela? Bugün Ken'le Adrian'ın futbol maçı var. Unuttun mu? Unuttum. Hemen gidiyorum. Dur bekle. Üstüne daha rahat bir şeyler giymelisin. Of, ne giysem ne giysem. Şu güzel olur. Marinette, şu eşofmanı da giy. Sağ ol Asuela. İşte bu kıyafetle rahat edersin. Ama ayakkabılar... Asuela, yanıma yiyecek bir şeyler de alsam mı? Bence iyi olur. Hem Adrian da futbol maçı yapacağı için acıkır. Sandviç var. Başka? Süt ve tatlı. Yiyecekleri bu çantaya koyabiliriz. Al bakalım. İşte hazırsın. Teşekkürler. Ben maça geç kalmayayım. Görüşürüz. Marinette, hoş geldin. Maç başlamak üzere. Başarılar Adrian. Ken, sen kazanacaksın. İyi şanslar.
Gol, gol, gol! <laughs> Ken attı, 1-0. Nasıl yedim o çalımı? <sighs> Hadi Adrian, konsantre ol azıcık. Tamam, bu sefer ben gol atacağım. Gol, gol! 1-1 oldu. Hadi Adrian. Dostum biraz mola verelim. Evet dostum, ben de çok yoruldum. Ben size yiyecek bir şeyler getirdim. Gelin yiyin. Teşekkürler Marinette. Çok iyi düşünmüşsün. Rica ederim. Afiyet olsun. Acaba Adrian'la Ken'in maçını kim kazanır? Yorumlara yazın. Görüşürüz.